Arkadaşlar bugün 10 Mart 2024 Pazar günü Kayseri'de kapalı kışlatma yaptığımız arıların bakımını yapmaya geldik yine Tarsus'a. Bakalım, evet. Evet, arılarımız. Arkadaşlar artık arılarımız dipten döndü. Yani en son düşebilecekleri noktanın altına düşmüşler ve çıkışa geçmişler. Şu buzdolabı poşetini de bir içindeki arıları da bir temizleyeyim mi? Şimdi evet, şöyle atalım. Şimdi arkadaşlar bir bakalım son çerçeveye. Arımız petek sarkıtmış şurada. Şurada petek sarkıtmış. Bakalım durum nedir, ne değildir. Bizzat bir görelim. Evet. Yavrumuz nasıl? Yavrumuz var mı? Evet. Arkadaşlar geçen hafta yine böyle yayın yapmıştık. YouTube'dan ve Facebook'tan, gruplardan. Arılarımız artık yavruları büyütmeye başlamış. 4-5-6 günlük yavrular olmuş. İlk baktığımızda, geçen hafta baktığımızda günlük yavru vardı. Evet, şuraya bakalım. Evet, ana arı da burada. Evet, arımız arkadaşlar gayet güzel yavru atmış. Hemen hemen her tarafına yavru atmış. Arımız çok güzel. 4-5. çerçevede. Evet. Pardon, 4. çerçeve. 4 çerçeve arımız vardı. Her yerine yavru atmış ve petek sarkıtmaya başlamış. Yani bu arı artık petek istiyor. Artık bundan sonra arkadaşlar bu arı her geçen gün daha güzel olacak. İnşallah Nisan 15 olduğunda bu arılarımız 9 çerçeve olduğunu hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar bakın. Geçen hafta yayınlamış olduğum videoda yavru alanı biraz daha az kapalıydı. Bu sefer bayağı bir kapatmış. Evet. Kenarları da günlük yavru. Bir de şöyle döndürelim. Evet. Şöyle de bir döndürelim. Arkadaşlar evet. Kapalı yavru gözlerini bayağı genişletmiş. Hemen hemen 4'te 3'lük kısmı kapalı yavru. Yukarıda az bir bal var. Ve kenarlara da günlük yavru atmış arımız. Şöyle bir bakalım. Evet. Şimdi diğer çerçevelere bakalım. Ve bu arıya petek atmamız gerekecek. Şöyle evet bir bakalım. Evet. Arkadaşlar bu kapalı yavru 3 hafta oldu ben buraya getireli. Evet, kapalı yavrular yavaş yavaş çıkmaya başlamış. Evet, orta tarafta çıkmaya başlamış. 3 haftayı biraz geçti. Evet. Arımız artık arkadaşlar çerçevenin hemen hemen tamamını yavru atmaya başlamış. Evet, bu arılar da yavaş yavaş çıkmaya başlamışlar orta kesimden. Arkadaşlar geçen hafta Grupta paylaştım. Arkadaşlarımız yazmışlar, demişler ki işte bu arı çok zayıf, işte 4 çerçevelik arı falan diye. Arkadaşlar ben yazın bir arıyı 5'e bölüyorum. Doğal olarak bir arı 5'e bölündüğünde arılar 9-10 çerçeve olamıyorlar. Ancak 3-4-5 çerçeve olabiliyorlar. Arılarımızın zayıf olmasının en büyük sebebi arkadaşlar o. Evet, şöyle bakıyoruz hanımlar, hanımlar diyorum. Kusura bakmayın. Şöyle baktığımızda evet, kapalı yavru tamamen yapmış. Son çerçeve, dördüncü çerçeve, duvar dibindeki çerçevede de kapalı yavrumuz var. Evet. Bir de bu tarafa bakalım. Evet, burada da çok güzel orta kesimi kapalı yavru yapmışlar. Arılarımızın durumu gayet iyi. Ben bu arıya bir tane petek vereceğim. Çünkü bu arı petek istiyor. Artı bir de şerbetini vereceğim. Ve bu şekilde arkadaşlar arılarımızın gelişimini izleyeceğiz.